Neredesin Doğucuk?
Oyun parkındayım.
Nerede ama? Posof'ta. Ardahan Posof.
Evet.
Piknik alanındayız değil mi?
Bak şimdi buradan aşağı ineceğim. Nasıl çıkacağım? Kaydıraktan. Yapar mıyım?
Yaparsın.
Yapamam ya. Kırmızıya gideceğim. Kırmızıya yapmak. Şimdi. 1, 2, 3.
Dikkat et.
Neden kapatıyoruz?
Batmıyoruz.
Neden böyle yaptın o zaman?
<laughs> Üçkağıtçı.
Beni kandırmak. Tutunacağım ben.
Evet tutun bence de.
Çok korkuyorum. Çok hızlı kaydı.
Tutayım mı seni?
Tut da bir elinden nasıl tutacak?
Tutarım. Gel.
<laughs> Böyle. Böyle. Bu kaydırağı al bakacağım.
Yok, bunu kırmışlar.
Bak.
Her zamanki gibi kırmışlar bunu. Bu çok tehlikeli de o.
Baba.
Kırılabilir onun basma yerleri.
Baba.
O metalden ya. O biraz tehlikeli bak.
Kaymayacağım onda.
Paslıdır, küflüdür bu.
Kaymayacağım. Sadece çıkıp bakacağım.
Ya yani bilmiyorum. Çık da. Dikkatli çık ama. O tahtalar çürük falan olmasın da bak. Dur. Yani dikkatli çık o zaman. Biraz yüksek orası.
Elimi tut da öyle çık.
Dur bak, tehlikeliyse gitme. Tamam gel. İn şimdi.
Tamam bilmiyorum. Elimi tutmam lazım.
Bir şey olmaz. Elini tutmadan inebilirsin.
Şurada tut ya. Çok korkuyorum.
Gel biraz daha in. Tut. Elimi tut.
Böyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle iniyoruz. Çıkıyoruz. Bu kaydıraktan ama bundan kendim çıkarım. Salıncakları kırmışlar değil mi?
Salıncağı da kırmışlardı o.
Evet, salıncağın içinden su bakmışlar, salıncak bitirmişler. Baba ya. Düt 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 düt.
Düt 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 düt. Düt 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 düt. Merhaba arkadaşlar, ben Doğucuk. Kanalıma hoş geldiniz. Sen de çıksana. Ben seni tutarım. Sen bak.
Korkuyorum. <laughs>
Ya bu sağlam da ben aşağı inince yaptım ama bak. Böyle kayıyor o zaman. Tamam indi. Alırım. Çok hızlı kayıyor. Dikkat et. Ben
Ben kaymayayım Doğu ya.
kayma.
Küçük burası bana göre birazcık.
Ben o zaman senin yanına gelirim. Sinek.
Sinekleri nasıl kovalıyorsun?
Hiş hiş diyerek.
Şşt şşt diye mi? <laughs>
Hiş hiş diyerek böyle yapıyorum.
Kedi çocuk.
Buradan gelsene.
Oradan gel abi, doğru çökebilir. Benim ağırlığımdan birazcık.
Senin yapmışlar değil mi?
Evet. Hadi annenlerin yanına gidelim. Geç oldu.
Dur bir şey yapacağım. Az kaldı. Çıkıyor. Bana izin ver bir çıkayım. Bak şimdi. Nasıl merhaba arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Gösteriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi gel.
Merhaba Doğucuk kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi parkta eğleniyoruz.
Şu beyaz kedi nereye gitti Doğu?
Beyaz kedi o tarafa doğru.
Gel.
Neden?
Gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyoruz? Bilgisayar yerinde olsun.
Geç şu mesire alanının oraya.
Double B. Double B. Dur. Bir şey diyeceğim. Baba araba geliyor.
Doğu. Tamam, otlara dokunma bak, ısırgan otları var. Kaşınırsın sonra.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Doğucuk poso.
Ne?
Doğucuk poso. Burası Doğucuk poso.
Doğucuk foto mu?
Hayır, Doğucuk poso.
Doğucuk pozu.
Doğucuk poso. Tı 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 tı.
Elimi tut, araba geliyor babacığım.
Devam et.
Devam ediyorum.
Devam et.
Devam et. Felaket felaket. Yolda yürümek felaket. Felaket.
Dikkat et.
Şimdi
Felaket felaket düşeceksin şimdi.
<laughs> ben düşecektim.
Düşmedin, evet. Doğu, niye düz iş yapmıyorsun da?
Merhaba arkadaşlar, ben Doğu.
Posof biraz uzak değil mi Doğu Ardahan'a?
Kanalıma. Evet, biraz uzakta.
Yaklaşık kaç kilometre?
Neresi bizim masamız?
45 kilometre var.
Bu taraftan gidiyoruz, bu taraf.
Mangalcı Doğu.
Mangalcı.
Fatih Bey, geçen kahveleri biz yaptık. Bu sefer de sen yap.
Tamam. Fatma Hanımlara da çekeyim de ileride görürsünüz.
İleride bizi unutmazsan Fatih abi.
Parkın oraya gelseniz ya. Biz de oradaydık parkın orada.
Ne oldu?
Doğu.
Ağzıma bulaştı ya.
Doğu. Güle güle.
Güle güle.